Cümleten selamünaleyküm. Bugün bir market alışverişi yaptım. Boykot ürünlerine dikkat ederek sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle bir ketçapım var. Ketçap aldım. Şu an fark ettim. Acı almışım. <clears throat> Şöyle Marmara Birlik kuru sele zeytinini aldım. Tarım Kredi Kooperatif'in tam yağlı olgunlaşmış inek peynirini aldım. Şöyle bir tost peyniri aldım. Bir koli yumurta aldım. 1 kilo un. Şöyle 1 litre tam yağlı süt. Şöyle altılı muzlu sütlerden aldım. 2 tanesini çocuklar içti. Şöyle 2 paket, biri ince uzun, biri burgu makarna. 2 paket makarna aldım. Şöyle 3 tane çubuk kraker, 3 tane tavuk çorbası, bir adet yara bandı, Elit markasının bulaşık sabunu, bir adet şöyle diş macunu, bir adet krem, şöyle bir tane de zeytinyağlı sabun aldım. Kocaman şöyle 2 kilo. Bunun üzerinde doğal olduğu yazıyor. <clears throat> Kullanıp göreceğiz. İnşallah memnun kalırız. Hem bu şekilde zeytinyağıyla saçlarımızı besleyip hem de ülkemize destek olmuş oluruz. Yabancı markaları almayıp. Benim haftalık alışverişim bu hafta böyle kapatmış olduk. Herkese iyi günler dilerim.